Aa, kapı çaldı. Hayatım sen gidip kapıyı açar mısın?
Elbette ki açarım.
Ah canım benim ya. <laughs> Tek kanallı dönemler yani işte. Kovboy filmleri falan pazar günleri. <laughs>
Salam Cazibe. Nece sen? Kemal abi aha, göbeğini otoparkta bırakmış diye düşünüyorken bulduk kendisini evde. <laughs>
Erdo'cum hoş geldin.
Aa, bu amcayla teyze kim? Göbeğe bakmaya geldilerse yanlış zaman. Çoktan verdik senin göbeği biz ya. <laughs>
Erdo'cum canım canım.
Dur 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 tahmin edeyim. Bildim bildim. Amca ile teyze adres soruyorlardı arabayla geçerken. Amcalardan bir tanesi de dedi ki göbekten sola dön öyle devam et. Senin göbeği kastettiklerini anlamamışlar herhalde. <laughs>
Ne alem çocuk, Erdo bizim komşumuzdur efendim. Çok komiktir, böyle komiklikler yapar ya. <laughs> Aa, canım benim. Bu arada ben de sana müjdeli bir haber vermek istiyorum. Bu senin ev sahibiyle görüştüm geçenlerde. Kendisi şöyle der. Yani der ki Erdoğan bizim evin yerden sadece 1 metre 50 santimlik kısmını kullandığı için kirasında %50 indirim yapacağım. Haçırtladı Blackboard.
Şimdi geliyor o zaman. <laughs> Benim de sana çok müjdeli bir haberim var Kemal abi. Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'ndan aradılar. Senin göbeği imara açtıklarını söylüyorlar. Artık müteahhite verir, iki daire yapıştırırsın artık. <laughs> Şimdi the blackboard.
Canım benim canım, ben sana şimdi birazdan bir yapıştıracağım. Ömrüm boyunca hep sen bana yapıştır diyeceksin. Hadi bakalım, ne istediysen kalmadı. Doğru dışarı çıkıyorsun. Hadi canım hadi.
Amcayla teyze kim? <laughs> Kendi gibi kedi bulmuşum buraya ya.
Ah bebeğim bebeğim. Efendim gördüğünüz gibi ne kadar hoşgörülüyüm. Bakın elin hobbitine nasıl davranıyorum. Bilirsiniz ki filmlerde bunları parçalıyorlar, kıyım kıyım yapıyorlar.
Komşularımız biraz delidirler ama bu bizim hoşbet bir aile olduğumuz gerçeğini değiştirebilemez, öyle değil.
Sen ne dersin Zinet? Benim aklım iyice karıştı.
Vallahi ne bileyim Muzaffer, baksana biraz karışık ilişkiler var gibi geldi bana ama Kemal Bey'le Cazibe Hanım'ın birbirlerine baktıklarında da baksana gözlerinin içi parlıyor.
<laughs>
Bilemedim ki. Acaba bir de sizin ailelerinizle mi tanışsaydık? O da çok iyi fikir verir insan hakkında.
Benim ailemden hiç kim burada yok.
Sevgili kayınpederim, kayınvalidem onlar. Evet.
Benim ailem de annem de babam da Malatya'da onlar yani. Yoksa niye tanışırsınız yani, ne var ki yani, benim için sorun olmaz yani.
Hem tanısanız siz de çok seversiniz Kemal'ın ailesini. Çok yaşlı insandılar.
Öyle öyle vallahi kendi ailemi övmek gibi olacak ama çok kalender insanlardır. Çok çalışkan insanlardır. Yani bizim ailemizden bir tane çapaklı adam çıkmaz. Bir tane kötü adam çıkmaz yani. Pırıl pırıldır, parmakla gösterilirler. <laughs> Bu kapı da durmadı yani. Ha. Sanki dodaktan öp de görek yapıyoruz. <laughs> Ya, ben, sen otur.
Ben bakarım.
Ben bakayım bu sefer. <laughs> Hep de kadın yoruldu ya. Kapıyı aç gel. Vallahi billahi. Ah, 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 kaçtı. Lan buraya.
İyi akşamlar evladım. Ben Bereket Kükreyen. Kemal'in dedesi.
Kemal'in dedesi mi? Hoş geldiniz amcacığım.
Hoş bulduk da. Bu güzel bayan kim? Kızınız mı? Ah öpeyim.
Dedem ya.
Amca!
Ay ay.
Dede neredesin?
Kemal! Bu ne rezalet?
Ne yapıyorsun lan gerizekalı adamın karısına ne yapıyorsun?
Gözlüklerden ben şimdi bunu güzel ve genç zannettim de.
Kemal, bu kadar soytarılık yeter.
Evet.
Biz senin hakkında edineceğimiz kadar izlenim edindik. Ben senin yerinde olsam şirketin önünden bile geçmem.
Aman Allah'ım yürü, yürü Muzaffer gidelim. Allah aşkına iyi ki geldik mülakata. Ay kavun değil ki dibini koklayasın anlayasın. Yürü Allah aşkına.
Zinet Hanım, Muzaffer Bey sakin olun, eylemeyin. Biz aslında çok böyle hoşbet bir aileyiz. Ama bizim dedemiz biraz başa harap.
Evet, evet. Dede hayvan çıktı bizde.
Ne dedesi, ne dedesi? Gelen çıkan akıllı girmedi ki bir tane bu eve.
Zinet Hanım bir koklasaydınız, bir koklasaydınız ya.
Yenge ayıp ediyorsun ama öyle manyak falan tam şey olmuyor.
Tekrar ediyoruz. Er kişi niyetine. Eşhedü en la ilahe illallah. Geberteceğim! Geberteceğim seni!
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.